Aymira Koçaklı bin dokuz yüz doksan sekiz yılında doğdu. TikTok platformunda paylaştığı ilginç videolar ve roman şivesiyle konuştuğu içerikleriyle dikkat çekmişti. yirmi dört yaşındaki Koçaklı aynı zamanda güzellik merkezi işine girdi ve kısa sürede birçok şube açarak iş dünyasında adını duyurdu. Kendi ismini taşıyan güzellik merkezini işleten Koçaklı açılışta bir ay dolmadan şube açıyoruz. Bu büyük ekip işi. Helal bir şekilde kazanıyoruz. Güzellik sektöründe zirveye oturmak üzereyiz demişti. Aymira Koçaklı'nın mal varlığı özellikle son dönemde merak edilen konulardan biri haline geldi. Güzellik merkezi işletmeciliği ve sosyal medya üzerinden elde ettiği gelirle ne kadar servet edindi henüz belirsiz bir konu olmaya devam ediyor. Dilan Polat'ın ardından oklar Aymira Koçaklı'ya çevrilmişti. Haklarında çıkan kara para aklama ve vergi kaçırma iddialarıyla önce gözaltına alınan ve sonra tutuklanan Dilan Polat ve Engin Polat tüm Türkiye'nin gündeminde. Bu isimlerden biri olan Aymira Koçaklı'dan basın açıklaması geldi. Dilan Polat ve eşi Engin Polat ile kara para aklamak suçundan gözaltına alınan on iki kişi ifadeleri alındıktan sonra çıkarıldığı mahkemelerce tutuklandı. Dilan Polat örneğinin ardından oklar kısa zamanda yükseliş yaşayan güzellik sektöründeki fenomen isimlere çevrildi. Feyza Altun, Özlem Öz ve Şulemsi gibi fenomenlere işaret ederken insanların dikkatini çeken bir diğer isim de Aymira Koçaklı oldu. Son zamanların en çok takip edilen sosyal medya fenomenlerinden biri olan yirmi beş yaşındaki Aymira Koçaklı'nın her ay beş güzellik merkezi açtığı iddiaları kafaları karıştırmıştı. Bu da haliyle Aymira Koçaklı incelensin isteklerini arttırdı. Aymira Koçaklı da yaptığı basın açıklaması paylaşımında onu incelemeleri için bizzat çağrıda bulundu. Aymira Koçaklı araştırılsın, araştırılsın ki ne kadar temiz ticaret yaptığını tüm Türkiye görsün ifadelerini kullandı.